Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde kareköklü sayıları özetlerken kareköklü sayıları 11 başlık altında özetleyebileceğimizi söylemiştik. İlk 6 başlığımızı özetlemiştik, örneklemiştik. Geriye kalan son 5 başlığımızı bu dersimizde özetlemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar 7. başlığımız toplama ve çıkarma işlemi. Örneğin sorumuz şöyle bir şey olsun. 3 kök 5 artı 4 kök 5 eksi 2 kök 5 olsun. Şimdi benim burada yapabileceğim şey şu. Köklü sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapabilmeniz için kök içlerinizin kesinlikle birbirine eşit olması gerekir. Bu durumda yapabileceğiniz şey nedir? Katsayılar arasında toplama ve çıkarma işlemi yaparsınız. Kök içi aynen kalır. Bakalım 3, 4 daha 7. 7'den 2 çıkarsa 5. Kök içimizi aynen yazarız. 5 kök 5. Bu kadar basit. Başka bir örnek üzerinde çözelim. Sorumuz şöyle bir şey olsun. Kök 18 artı 2 kök 50 eksi 3 kök 8 olsun. Bir bakalım nasıl çözeceğiz. Arkadaşlar benim kareköklü sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapabilmem için kesinlikle sayıları kök dışına çıkarmam gerekiyor. 18'e bakıyorum. 18 9 çarpı 2'dir. Bir önceki dersimde anlatmıştım. Demiştim ki sayıyı öyle iki sayının çarpımı haline getirmem gerekiyor ki bu iki sayıdan en az biri karesel sayı olsun demiştim. 50'ye bakıyorum. 25 çarpı 2 diyebilirim. 8'e bakıyorum. 4 çarpı 2. 9 dışarıya 3 çıkar. Kök 2 içeride kalır. Artı 25 dışarıya 5 çıkar. 5 kere 2 10 olur. Buradan şunu anlıyorum. Kök içerisinden dışarıya çıkan bir sayı eğer kök dışında da bir sayı katsayı varsa bununla çarpılır. Kök kim içeride kalır. Eksi 4 dışarıya 2 çıkar. 2 kere 3 6 kök 2. Bakıyorum. Kök içlerim aynı mı? Evet, kök içleri aynı. O zaman katsayılar arasında işlem yapıyorum arkadaşlar. 3, 10 daha 13, 13'ten 6 çıkarsa 7 kök 2. Bir örnek üzerinde daha duralım. Sorumuz şöyle bir şey olsun bu defa. 5 kök 3 artı kök içerisinde 98 eksi 2 kök 27 olsun. Bakalım. Hemen önce kök dışına çıkabilecek ne varsa çıkarıyorum. Bakıyorum kök 3'te yapabileceğim hiçbir şey yok. 98'i 49 çarpı 2 yapabilirim. 27'yi 9 çarpı 3 yapabilirim. O zaman bu ifadeye baktığımda 5 kök 3 aynen yazılır. Hiçbir şey yapamam. 49 çarpı 2 7 kök 2 yaparım. Eksi 9 dışarıya 3 çıkar. 3 kere 2 6 kök 3. Bakın bu ifadeye baktığımda kök 3 kök 3. O zaman bu kök 2 olduğu için buna hiç dokunamam. Aynen yazarım. 7 kök 2. 5 kök 3'ten eksi 6 kök 3 çıkarsa eksi 1 kök 3 olur. Bu arada eğer bir köklü sayımın katsayısı 1 ise bu 1'i istersem yazmayabilirim. Toplama ve çıkarma ile ilgili bir örnek daha çözelim. Şöyle bir şey olsun. 5 artı 2 kök 3 eksi 4 kök 12 artı 2 kök 16 olsun. Yapabileceğim şey şu. Kök dışına çıkarabileceğim her şeyi çıkarıyorum. Bakın burada zaten bir şey yapamam. 5 sabittir. Artı hiçbir şey yapamam. 2 kök 3 eksi. Şuraya bakıyorum. 12 nedir? 4 çarpı 3'tür. 4 dışarıya 2 çıkar. 2 kere 4 8 kök 3 artı. Bakın 16 dışarıya 4 çıkıyor. İçeride hiçbir şey kalmıyor. 4 kere 2 8 oluyor diyoruz. Şimdi bu ifadeye baktığımda 5 sabit sayı, 8 de sabit sayı. 5, 8 daha 13 artı mı eksi mi? Bakın kök 3'lerim ortak. O halde artı 2 eksi 8. Kaç eder? 7. sınıfta işlemiştik. 2 lira param var, 8 lira borcum var. Giderim paramla borcumu öderim. 6 lira borcum kalır. 6 kök 3. Hocam bundan ileri gidebilir miyiz? Hayır. Köklü sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapabilmem için kesinlikle kök içleri aynı olmalı. Kök içleri farklıysa hiçbir işlem yapamam. Arkadaşlar 8. başlığımız çarpma işlemi. Çarpma işleminde yine birkaç örnek üzerinde duralım. Şöyle bir şey olsun. 4 kök 3 çarpı 2 kök 5 olsun. Çarpmada arkadaşlar toplama ve çıkarmada olduğu gibi kök içlerinin eşit olmasına gerek yoktur. Yapabileceğim şey şu. 4 kere 2 8, 3 kere 5 kök 15. Bakıyorum 15 dışarıya çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Son hali bu kadar. Başka bir örnek çözelim. Şöyle bir şey diyelim. Kök 20 çarpı 2 kök 18 olsun. Bakın ilk işimiz ne? Sayıyı kök dışına çıkarabildiğim kadar çıkaracağım. 20 nedir? 4 çarpı 5'tir. 18 nedir arkadaşlar? 9 çarpı 2'dir. Hemen çözelim. Ne olur? 2 kök 5 çarpı 9 dışarıya 3 çıkar. 2 ile çarpılır. 3 kere 2 6 kök 2 olur. Hemen çarpalım. 2 kere 6 12 kök 5 kere 2 kök 10 olur. Bu kadar basit. Başka bir örnek çözelim arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. 4 çarpı 3 kök 2. Bakıyorum kök içinde çıkarabileceğim bir şey var mı? Hayır, yok. Birinci ifadem köksüz, ikinci ifadem köklü. Hemen çarp. 4 kere 3 12 kök 2. Yani katsayı katsayıyla çarpılır, kök içi kök içiyle çarpılır. Eğer birinde kök içi yok, diğerinde varsa zaten aynen yazarım. Aynı şekilde soruyu şöyle de yapabilirim. 5 kök 3 çarpı kök 2 olsun. Bakın bunun katsayısı yoksa burada ne vardır? Daha önce de biliyoruz. Gizli birimiz vardır. 5 kere 1 5 kök 3 kere 2 6. Bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Bu defa şöyle bir şey olsun. 3 kök 6 çarpı 4 kök 3. Bakın katsayı katsayıyla çarpıyorum. 3 kere 4 12, 6 kere 3 kök 18. İşte burada olduğu gibi bazı durumlarda bakıyorum kök içerisindeki sayı kök dışına çıkabiliyor. Ne gibi? Bunu 9 çarpı 2 yapabiliyorum. 9 dışarıya 3 çıkar. 3 kere 12 36 kök 2 diyorum. Gelelim 9. başlığımıza, çarpımın sonucunu doğal sayı yapan değerlere bakalım. Arkadaşlar yine aynen çarpmada yaptığım gibi bir örnek çözüyorum. 5 kök 3 çarpı 4 kök 3 olsun. Bakın ne demiştik? Katsayı katsayıyla, kök içi kök içiyle çarpılır. 5 kere 4 20, kök 3 kere kök 3 kök 9. Peki buraya baktığımda kök 9 dışarıya 3 olarak çıkar mı? Evet çıkar. O halde 3 kere 20 60. Peki ben buradan şunu gördüm mü arkadaşlar? Kök 3 ile kök 3'ü çarptım. Kök 9 yani normal 3 çıktı. O zaman ben buradan şunu anlayabiliyorum.
Kök 2 ile kök 2'yi çarpsam kök 4 eder. O da normal 2 eder. O zaman bundan sonra şu kök 4'e hiç uza girmeyeceğim. Kök 2 çarpı kök 2 normal 2 diyeceğim. Hemen bir örnek üzerinde bakalım. Kök 5 çarpı kök 5 nedir? Normal 5'tir. O zaman buradan şunu düşünebilir miyim? Mesela kök 7 çarpı kök 7. Hemen bu nedir? Bu aslında 2 tane kök 7'nin çarpımı. Yani kök 7'nin karesi diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman şunu der miyim arkadaşlar? Kare, kare kökünü kaldırır, normal 7 kalır da diyebilirim. O zaman buradan şunu düşünürüm. Bir kare köklü sayının karesi o sayı eder diyebiliriz. 10. başlığımıza bakalım. Bölme işlemi. Arkadaşlar bölme işlemi de yine çarpmada olduğu gibi çok basit bir örnek çözelim. 12 kök 3 bölü 3 kök 3 olsun. Bakın yapacağım şey şu. Katsayı katsayıya bölünür. Kök içi kök içine bölünür. 12'yi 3'e bölsem 4 eder. Kök 3 ile kök 3 sadeleşir. Bu kadar. Peki bu defa şöyle bir şey olsun. 15 kök 6 bölü 3 kök 2. Bakalım yapacağımız şey şu arkadaşlar. 15'i 3'e bölersem 5 kere var. Kök 6'yı kök 2'ye bölersem kök 3 eder. Buradan ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Kök içerisinde A bölü kök içerisinde B. Benim canım isterse bunu tek kök içerisinde A bölü B şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Bu halde bana verilmiş bir ifadeyi de bu duruma dönüştürebilirim. Bir örneğimiz üzerinde anlatalım. Şöyle bir şey olsun. Kök içerisinde 12 bölü 45. Arkadaşlar ben bu ifadeyi canım isterse kök 12 bölü kök 45 diyebilirim. 12 nedir? 4 çarpı 3'tür. Değil mi? 4 dışarıya kaç çıkar? 2 kök 3'üm içeride kalır. Peki 45 nedir? 9 çarpı 5'tir. 9 dışarıya kaç çıkar? 3 kök 5. Bakın 2 ile 3'ü bölebilir miyim? Hayır. Sadeleştirebilir miyim? Hayır. Kök 3 ile kök 5'i bölebilir miyim? Hayır. Sadeleştirebilir miyim? Sadeleştiremem. Onu da orada bırakabiliriz. Arkadaşlar köklü sayılarla ilgili benim karşıma bazen ondalıklı sayılar çıkar. Örneğin şöyle bir şey olsun. 1,44 Artı 0,49 kaçtır deseler bana. Benim canım isterse ben bunu hemen kök içerisinde 144 bölü altına 1 koyup 2 virgül kaydır 2 0 100. Çünkü bu yüzde 44 ediyordu. Artı bu da 0 tam yüzde 49 ediyor. Yani 49 bölü 100 diyebilirim. Şimdi buna baktığımda 144 dışarıya ne çıkar? 12. 100 dışarıya ne çıkar? 10. Artı 49 dışarıya 7 çıkar. 100 yine 10 çıkar. Topladığımda ne olur? 19 bölü 10 diyebilirim. Evet, gelelim son başlığımıza, paydayı kökten kurtarma. Arkadaşlar yine bir örnek üzerinde anlatayım. Örneğimiz şöyle bir şey olsun. 14,4 olsun. Ben bu ifadeye baktığımda bunu 144 bölü 10 diyebilirim. Arkadaşlar buraya baktığımda 144 dışarıya 12 çıkar. 10 dışarıya çıkmadığı için kök 10 olarak kalır. Şimdi matematikçiler paydanın kareköklü olmasını asla sevmezler. Bunun için bunu kökten kurtarmamız lazım. Ama nasıl? Biz köklü sayılarla çarpma işlemi yaparken demiştik ki bir köklü sayıyı kendisiyle çarptığımızda normal sayı olur. O zaman ben de bunu kök 10'la genişletiyorum. Bakın kök 10'la çarptım. Paydayı kök 10'la çarptığım için payı da kök 10'la çarpıyorum. Ne olur arkadaşlar? 12 kök 10 bölü kök 10 kere kök 10 nedir? Normal 10 eder. Bakın paydayı kökten kurtarmış oldum. Şimdi sadeleştiriyorum. 2'ye böl 6 kök 10 bölü 5. Pay köklü olursa bir problem yok ama paydayı köklü bırakmayız. Bir örnek daha anlatayım arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. 12 kök 3 bölü 4 kök 6. Ben bu ifadeyi çözdüğümde bölmede ne demiştim? Katsayıyı katsayıya bölerim. Kök içini kök içine bölerim. 12'yi 4'e bölersem yukarıda 3 kalır. Kök 3 ile kök 6'yı sadeleştirirsem yukarıda bir şey kalmaz. Altta kök 2 kalır. Biz paydanın köklü olmasını istemeyiz. O zaman ne yaparız? Kök 2 ile genişletiriz. Genişletme payı ne ile çarpıyorsanız paydayı aynı şeyle çarpmanız gerekir. O halde 3 kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'nin çarpımı normal 2. Gördüğünüz gibi paydayı kökten kurtarmış oldum. Burada şunu söyleyebilirim. Biz bir ifadeyi bir köklü sayı ile işlem yaptığımız zaman eğer elde ettiğimiz sonuç yine köklü sonuç çıkarsa, biz bunlara ne diyoruz? İrasyonel Sayılar diyoruz. Bunların sembolü nedir? I harfiyle gösterilir. Arkadaşlar o zaman buradan rahatlıkla şunu diyebiliriz. 4 kök 3 bu bir irasyonel sayıdır. Kök 5 bu bir irasyonel sayıdır. Ama kök 9 bir irasyonel sayı değildir. Çünkü bu 3 olur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu dersimizde kareköklü sayıları özetlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde kareköklü sayılarla ilgili kavrama ve uygulama düzeyinde sorular çözeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.